Katılmıyor.
Ben geldim.
Ha.
Ya diyorum benim benim var ya böyle nokta atışı yapıyorum abi beyler. Beni, beni bir dinleyin ya.
Tamam ben o zaman Sırrı'ya veriyorum kardeşim.
Abi dinlenmedikten sonra köyün başkanı olsam ne olacak?
Ama bu yarrağıma rahat yok.
Bütün evler kaydı ya.
Ayıp ya.
Şöyle bir katil gelmedi ki Çağrı bir keseyim.
Ben ne alıp veremedim oraya.
Infoları alalım beyler. Hiç beklemeyelim.
Veriyorum infoyu. Hop.
İşte. <coughs> Canım acıyor.
Hop.
Şimdi beyler beyler oyunu çözdüm bir dakika.
Alo.
Direkt oyunu çözdüm.
As as Buğra'yı, as Buğra'yı, as. As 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 as.
Benim neyimi asıyorsun lan?
As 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 ver Buğra'ya.
Neymiş?
Oğlum manyak mısın? Dur neyimi asıyorsun manyak?
Yani neymiş?
Oğlum adam İspanyolmuş.
Kırmızı provokatör. Kırmızı provokatör. As. As as.
Lan ben rol bile kullanmadım ben Allah vallahi
Ey, önemi yok, önemi yok. Ver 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 şuna ver. Seri verin.
Dur Çağrı çözmüştü ama bir dakika onu dinlememiz lazım lütfen.
E, ça- ondan sonra da çağrıya atıyoruz zaten hadi.
Beni niye atıyorsun amına koyayım?
<laughs> Canım istedi şu an. <laughs> Bilmiyorum ki boşalttım.
Kanka ben e, e, polis geldi beni tuttu. Ben evden çıkamadım.
Tamam okey ben dümdüz.
Biri Furkan is- şey e, ispiyoncu.
Yeşil yeşil ispiyoncuyum ben.
He.
Ben
Polis kim?
Geldim abi, ne yaptınız?
Polis kim?
Polis Burak herhalde.
Burak sen misin polis?
He.
Tamam. Burak da safe. Ben de çıkamadım. Safe'im.
tamam sırrı da mavi. As Buğra'ya ondan.
Ben mavi değilim işte sıkıntı o.
Kim mavi? Bilim
Niye asıyoruz şu an?
Çağrı mavi Çağrı. He?
Tamam bu, bu bir asalım Buğra'yı.
Ben o.
Sırrıya niye? Sırrıya Buğra vermiştir.
Tamam.
Sırrı'yı Buğra'yı bir asın. As Buğra'yı bir. Ölsün mü kırmızı?
Tamam ben verdim. Ben mavi olduğunu düşünüyorum Çağrı'nın.
Tamam, bu gitti be. Şimdi göreceğiz.
Sen bir yallah.
Ben mavi değilim ama sen bilirsin.
Yallah ben gene. He, beni öldüreceksin de Çağrı. He?
<coughs>
Öldür de bir netleşsin köydeki herkes. Ayağa kalksın bir.
Burak WhatsApp profil fotoğrafını niye köpek yaptın lan? <laughs> Bir şey demedim abi. <laughs> Yanlış kişiye bakıyormuşum pardon.
Ya Burki.
Oğlum amına koyacağım, ben de WhatsApp fotoğrafıma bak.
Ne oldu amına çarptın mı sırrısı?
Sen niye beni sen beni beni niye yaptın böyle bir şey?
Ne oldu Sırrı? Kil, kil gelmedi mi Sırrı?
He? He?
He?
Gelmez çünkü kanka ben seni ispiyon demeye geliyordum işte.
Ya siktir amına koyayım ya.
Ya siktir git pezevenge bak hele.
Kanka tamam beni verebilirsiniz ama yani ben Çağrı'nın olduğunu düşünüyorum. Başta söylüyorum. Benden sonra Çağrı'yı asarsınız. Kalırsanız tabii haberiniz olsun.
Şimdi, şimdi şöyle şöyle bir şöyle bir durum var Sırrı abi.
Ben senden sonra çağrıyı tutarım, önemli değil.
Beni verebilirsiniz mi? Bana verebilirsiniz mi? İkisi farklı şeyler.
<laughs> Bana verebilirsiniz. Ama haberiniz olsun yani. Ben ispiyoncuyum. İspiyoncu olarak dışarı çıktım ama Burak beni tuttu.
Allah Allah çarptı şerefsiz ispiyoncuyum.
Oy kullanmayan oy kullansın da.
Ben kullandım.
Bu iki kime kullandı? Oğlum niye atla veriyorsun? Mal mısın?
Ben sırrıya verdim oradan. Bu gece birine takacaklar.
Çağrı her türlü birine taktı kanka.
<clears throat>
Çağrıyı tutarım yok.
Önemi yok. Bakacağız şimdi.
Sırrı on numara dümen yapıyorsun kardeş.
Hı hı. İzle şimdi ne oldu dümeni.
Evet.
İzle şimdi. Nasıl tersini çeviriyorum.
Ee, aynen aynen amına koyayım.
İzliyor musun? Bak izliyor musun Burak? Bak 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 ne geliyor bak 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 bak. Pat! Mavi miymişim ben?
Gördün mü Sırrı'nın olduğunu? Tamam.
Mavi miymişim ben?
Tamam.
Bombacıymış kanka bu çocuk. Bu çocuk bombacıymış kanka.
Az çeçoyu, az çeçoyu, az çeçoyu.
Al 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 al.
Sırrı sana bir şey diyeyim mi? El, uz el uzasın diye seni asmadım, gittim Burak'a verdim oyu amına koyayım. Şimdi senin harekete bak.
Oğlum ben seni sabahtan beri söylüyorum. Sen benim üstüme niye oynuyorsun peki?
E, şerefsiz kimin üstüne oynayayım başka? Herkesin rolü belli, bir seninki değil amına koyayım. Kime oynayacağım?
Hadi yürü yallah yallah yallah
Allah Arabistan'a.
Gel gel Burak'a ver oğlum, Burak'a ver.
yallah
Sırrı adam değilmişsin amına koyayım ya.
yallah. Bir daha
Kimi kim kaldı la? Kim kaldıydı la?
kimse kalmadı.
Yok, bomba kime koyacaktın daha?
He.
Bir tek sırrı da vardı amına koyayım. <laughs> Koyamadı ki polis.
Şey...
Koyamadım ki.
Bak görüyor musun kanka? Görüyor musun?
Burak, Burak pezevenge tuttu amına koyayım.
<laughs>
İlk el Burak pezevenge tuttu. Üçüncü el de Burak pezevenge tuttu.
Ben de Burak şerefsizini ispiyonlamaya geliyordum.
Patlatamadım da pezevenge.
Geldi bana.
Aa.
Bir de gene provokatör gelmiş pezevenge ya.
Ben bu çocuğu niye tutayım şimdi?
Ben ben ben
Gördün mü Sırrı? Ben
Ben
Çağrı abime verdim.
sana ben sırrıma verdim.
Çağrı abi oynayamadım.
Ben her zaman sırrım.
ben ben niye çareyi şimdi tutayım? Bana biri söylesin ya.
Tüm köy biliyor.
Ama yaptığın ayıp.